Güzel İzmir'de güzel bir maç olsun. Zemin güzel, hava güzel, her şey güzel. Maç başladı. Adem'den Mustafa'ya pas. Mustafa son çizgi, orta geldi. Tete son anda müdahale. Maçın hakemi penaltı noktasını gösterdi. Penaltı noktasını gösterdi. Bahattin Şimşek penaltı dedi. Bahattin Şimşek V A R monitörüne gidiyor. Ve işte V A R merkezindeki durum. Bahattin Şimşek geldi. Hayır diyor, hayır. Penaltı yok diyor. Penaltı yok diyor. Murat Paluli pasını da verdi. Halil'e bıraktı. Halil'den orta yerden gol pozisyonu. Karambol sekti. Atak devam ediyor. Savunma girdi araya. Haddadi. Az önceki pozisyon. Bu dakikalarda tempo var. Jahovic topu aldı. Kendi gitti. Ceza sahasına girdi. Adis Jahovic dışarıya. Jahovic dışarıya. Son bir müdahale var. Köşe vuruşu. Beykan şık dokunuyor. Soner. Beykan. Oynayın dedi maçın hakemi. Şimdi Ndiaye Ertaç kalesinden çıktı, dokundu. Çok hızlı geldi. İşte burada Soner hakeme döndü. Oynayın dedi. Avantajı oynattı. Hücumdaydı Göztepe. Soner. Semih'ten kurtardı Soner. Soner yerden orta. Kaleci Ertaç. Beykan dokundu. Topun dibine girdi ama Ertaç kalesinde dikkatli. Adem'den Tete'ye doğru. Tete kontrol ceza sahasında. Döndü bıraktı şimdi Mustafa'ya. Mustafa Eskihellaç. Mustafa yerden gönderdi. Tete bıraktı. Ryan Abid. Bu ataktan yararlanamadı Ryan Abid. Mustafa kendi gitmeyi tercih etti. Şimdi şut. Sekti. Adem vurdu. Dışarıya gönderdi. Son bir müdahale var. Adem Büyük. Halil arka direğe gönderdi. Beykan kafayla indirdi. Gol pozisyonu direkten döndü. Direkten döndü. Ndiaye direk. elli dördüncü dakika direk. Adem, Steve Mallan ve Mustafa. Mustafa sert vuruyor dışarıya. Ryan Abid, Tete, Arslan'a geç önünde. Tete, Adem de geldi şimdi Tete çalımı attı. Benjamin Tete! Benjamin Tete! Harika bir gol attı İzmir'de Benjamin Tete. Topla ceza sahası içinde etkili buluştu. Skor bir sıfır oldu. Yeni Malatyaspor Ganalı oyuncusunun attığı golle skoru bir sıfır yaptı. Şimdi etkili geliyor Malatyaspor, uzak mesafe, sert şut dışarı gitti. Enşimirimana topu kazandı, getirdi ancak golü bulamadı. Maç bitti. Kazanan İzmir'de Yeni Malatyaspor.